Selamlar arkadaşlar, Oyun Şeyi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz. Yanımda
Merhabalar, merhabalar.
oğlum bir dur dur la, bir şeyi söyleseydin la. Yanımda Resul var aga, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya bu şey gibi olmadı mı aynı? Bu başlangıç. Hani
Aga yeter. Tamam, şey gibi olsun.
hani on yaş veletler olur ya, Minecraft videosu çeker, işte bugün arkadaşlar sizlerle Ali var yanımda filan. Bayağı öyle oldu.
Yani tekrar mı başlayacağız şimdi?
Yok lan yok, devam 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 et.
Ha, devam mı? Okey.
Ha. Arkadaşlar bugün böyle kıyıldan bir V S videosu çekelim. Bakalım hangimiz daha iyi oynuyor. Resul sen kaç ayda oynamıyordun lan oyunu?
Ben e, herhalde bir iki yıl oldu.
Bir iki yıl. Ne yaptın lan bir iki yıl?
Aynen öyle. Öyle ya. Dur lan, ne yapıyorsun?
Sen kaç sezonda bırakmıştın aga?
Ben e,
Ben şöyle kıyıldan bir kilimi alayım. Sen beşinci sezonda bırakmıştın diye hatırlıyorum ben.
vallahi hiç hatırlamıyorum.
Chapter iki. Değil mi?
Yok ya, chapter bir olması lazım.
Yok lan sen Chapter ikide bıraktın oğlum, Chapter bir olur mu? Ulan vuramadım. Güzel kurtuldun orada yalnız ha. Şöyle. O vurmuşum lan. Dur aga, ben edit açmakta biraz edit açma özürlüsüyümdür da. <laughs> Oğlum biz ikimiz de birbirimizi vuramıyoruz ya.
Garip oldu biraz ya.
Bayağı garip oldu. Arkadaşlar bu arada ben yanlış hatırlamıyorsam sanırım bu benim ilk V S atma videom. Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Bir dakika aşağı düştüm. Ya
Yalnız yüz on altı yedim ve ölen ben oldum. Güzel. Ben bu videoda yenileceğim gibi hissediyorum.
maalesef.
Bayağı yenileceğim gibi hissediyorum. Sen oh ulan az canın kalmış lan zaten. otuz altı vurdum öldün direkt. Bak arkadaşlar bu keskin nişancı no scope sizin için gel olan gelemedi. Sorry.
Aa,
Zırh crack. Lan bu, bu seninmiş.
ah aşağı düştüm ya.
Ben de peşinden geldim. Ben de peşinden geldim abi. Lan.
Ah,
Aga selamun aleyküm. Selamun aleyküm babuş. Bundan sonra ne yapıyoruz aga?
aleykümselam.
Her gün elimden geldiği kadar düzenli olarak YouTube'a video atmaya çalışıyorum.
Aynen öyle.
Bu arada şöyle bir duyuru yapayım. Ben video atıyorum ama e, benim videolarım şu an ben bin abone altı olduğum için YouTube benim videolarımın kodeğini, yani görüntüleme kodeğini, görüntü kodeğini diyelim daha doğrusu, e, şey olarak veriyor. A V C olarak veriyor. A V C olduğum ne oluyor abi? Videoları sanki yani görüntüsü böyle aşırı bulanık oluyor. Yani çamur gibi görüntü oluyor. Ben onu bir, ben video yüz bin bitrate versem bile siz onu e, çamur gibi görüyorsunuz. O yüzden ben arkadaşlar şöyle yapacağım. Videoları editle iki K'da editleyeceğim. Renderleyeceğim iki K'da.
Ondan sonra laptop'tan bunu sizlere yükleyeceğim. O zaman bana YouTube şey kodeni veriyor nereden baksan. Bu V P dokuz kodeni veriyor. Bu V P dokuz kodeni de en iyi kodeklerden biri. Değil mi lan Resul?
Aynen öyle.
Hangi birisi çıkacak? <laughs> Oğlum oradan nasıl çıkıyorsun ya? Merhaba kimsiniz bayım?
Kodeksler
Aynı şey gider gibi. Merhaba kimsiniz bayım? Ulan ya. Ya ben şöyle yalnız klasik pompalı da özlemişim ha. Sen niye öyle bir şey yapıyorsun oğlum?
ya yanlış açıyor bu ya.
Aga S M G mermisi bitti ya. S M G mermisi bitti.
Bir dakika.
Şöyle. Lan oğlum. Burada.
Aa,
Aga ben şuradan temiz bir kilimi alayım tekrardan. Kıyıldan. Arkadaşlar bu da böyle temizden size Resul'ü nasıl yendiğimi gösterdiğim bir video olsun abi. Şey videosu. Tadımlık bir video olsun. Çünkü yarın okul açıldığı için okulda telefonunuzu falan vermezseniz böyle tadımlık bir video olsun. Bu arada Resul normalde benden daha iyi oynuyor. Ama bayağıdır oyunu oynamadığı için oyuna hakim değil.
yok be ne oynayacağız?
Değil mi abi? Benden oğlum kanka sen benden iyi oynuyorsun ya.
Yok.
Sen benden iyi oynuyorsun.
Bende yok. Black yok.
Kanka sen benden iyi oynuyorsun ama. Sen şimdi bayağıdır oyun oynamadığın için elin ısınmadı senin daha. Neredesin lan? <laughs> Oradan efsane edit açtım ha. Ben normalde bak edit özü bak. Ben kendim bildim bileli Fortnite oynadığımdan beri hep edit özürlüsüyümdür ama çok orada çok güzel bir edit açtım. Hem bir Resul'ün lan oğlum S M G mermisi yokmuş. Hem bu böyle arkadaşlar kıyıldan Resul'ün elini ısındırmış olur çünkü bayağı da oynamadığı için oyunu.
Abo bayağı büyük açmışız biz.
Aga biz, biz sınıra kadar gelmişiz bu arada. Kanki. Biz ne yapmışız ya? Biz sence biraz aşağı inek mi, ne dersin? Of yalnız kaç vurdun? iki yüz otuz vurmuşsundur kesin.
Yok be yüz on dokuz vurdum.
yüz on dokuz. Oğlum sen yine bak.
Aynen öyle.
Oğlum biz T en tepeye gelmişiz lan. Dur kanki şunları biraz yıkak ya. Dur şunları yıkak biraz.
Tamam. La oğlum S M G mermisi yok. Tamam güzel. Şöyle kıyıldan. Aga sen cidden bayağı unutmuşsun ya. Ya sen normalde çok unutmuşsun bak.
Vallahi öyle.
Sen normalde beni yeniyordun. Böyle değildin sen bak. Üstünü kapatıyor ya. Aga niye öyle bir çılgınlık yaptın? <laughs> Oğlum orada olduğunu anlamadım ben bu arada. Sen anlayabildin mi ne olduğunu?
Yok.
Değil mi?
Bayağı garipti.
Ben şu üste doğru yıktım ya. Çok yükseldik. Ya sınıra geldik temelli. Orayı açsana, orayı da açsana. <laughs> Oğlum ne olmuş sana böyle ya? Sen, sen Fortnite'ı unutmuşsun ya. Sen Fortnite'ı unutmuşsun ya. Ama Fortnite özledi seni.
Benim kökten giditti ya.
Ya, eyvallah S M G mermisi. No scope. Lan aşağı düştüm. O yan bayağı iyi engelledim beni orada. Hadi gel, hadi gel. Bilerek öleceğim sana. Abi vuramadım. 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 Hadi.
Ah be.
Şükür, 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 şükür. Ama bayağı iyi vurdum. Bayağı iyi aga. Geliyor musun? Ya gel öldür beni. Gel öldür beni ya. Gel öldür ya. Yok vallahi öldür. Gel ben öldür öldür, ciddiyim öldür ya. Ben ben kendimden rezilim ya. Öldür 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 öldür.
Alma hala.
Az önce var ya bak sabit duruyordum ve ben sana vuramadım. Bak sabit durmana rağmen vuramadım ben seni. O yüzden vurup kendime. Gel lan buraya. Oğlum seni üste çıkarta çıkartacağımı mı sanıyorsun? Zırh crack.
Tüh be.
G G. Hadi bak daha biz iki dakika bir dakika yirmi saniyemiz var. Yalnız saniyesi de söyleyemedim ha. Şuradan yine kıyıdan. Kaç kilim var aga senin?
dört.
dört kill.
Aynen öyle. Sende vardır bir yirmi.
Benimkini benimkini video yakın, videonun sonuna yakın söylerim ya.
Bak ben ne dedim sana? Ben dedim kesin yani ben edit özürlüsüyüm ve az önce orada edit kapamadım. Zaten videoda izlersin bunu yani. Bak orada editi kapayamadım abi. Vallahi kapayamadım.
Tüh. Kaç vurdun?
Burada güzel vurdum. Ha?
Kaç vurdun be?
Aga orada valla tam göremedim ben ya kanki.
Abo. Oraya çıkamıyorum bu arada ben.
Sen neredesin?
Şöyle bir bırak onu.
Ben <laughs> gelişine yüz yetmiş dört direkt. Efsane oldu ya.
Sen videoya girince bir şeyler oluyor ya.
Aga ben videoya girdim mi e-sporcu oluyorum ya. Çaktırma. Ve bitti. Kaç kilim var söyleyeyim mi?
Geç.
Bak bekle. Kaç kilim var söyleyeceğim aga. Bekle şimdi. Sen tahmin et lan, kaç kilim var? Tahmin et. Gel aşağıya.
yirmi vardır herhalde.
on yedi kilim var aga.
Helal.
Kankicim benim on yedi kilim var. İsterseniz artık burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. on dakikalık bir video oldu Resul. Seni yendim aga, nasıl bir his, nasıl bir duygu? Yenilmek. Dur lan şuradan uzaklaşak.
Valla güzel. Hani yenilmek de var.
Vallahi ama.
Aynen öyle.
Arkadaşlar isterseniz artık burada videoyu bitirelim. Çünkü gecenin yarısı oldu ve ikimizin de köpek gibi uykusu var. <laughs> Allah razı olsun. Resul'le geldi bu video. Sağ ol kankim benim, canım benim. İyi ki geldin. Seni videoda ağırlamak beni çok memnun etti.
Önemli değil ya.
Arkadaşlar artık burada videonun sonuna gelelim. Kaç defa bunu söyledim bilmiyorum, her neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.